Arkadaşlar bugün sizlerle beraber şey Brawl Stars'ta V S atıyoruz. Yanımızda bugün Mina, Azra, Sidre var.
Merhaba.
Merhaba.
Merhabalar. <laughs>
<laughs> Şimdi V S atıyoruz.
Merhaba.
Birazdan Mina'nın kalanını da yukarı bir yere koyacağım. Onu da gidin izleyin çünkü ikimiz de aynı videoları çekiyoruz.
Vay be.
V S, V S <laughs> atacağız.
Evet.
Mina karakterini seç.
Tamam, seçiyorum.
Ee, şey biz bu arada arkadaşlar Azra'yla şeyiz. E, seyirciyiz yani çünkü
Evet tutuyor. Mesela şimdi Sidre Sidre'yi tutuyor.
Mina.
Ay Sidre.
Sidre, Sidre Sidre'yi tutuyor.
Ben kendimi tutuyorum arkadaşlar.
Sidre Mina'yı tutuyor. Azra da beni tutuyor.
O zaman başlayacağız. Ama ben karakterimi seçeceğim.
Mina benim için ya.
Bu arada kaybedersen ne yapacağım biliyor musun? Dans edeceksin, şöyle bir şeyler yapacaksın.
Tamam, seçtim.
Hayır. Etmem.
Öyle.
Ben seçtim.
Annem kızıyor dans etmeme.
Hadi başla.
Evet tamam.
Allah.
Sen başlayacaksın oğlum.
He doğru.
Zeyt başlangıcımız aklıma geliyor. Hepinize arkadaşlar.
Hepinize <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar.
<laughs> Merhaba arkadaşlar, bugün kuzenimle şey.
Bugün kuzenimle sen
Bu maçı ben kazanamam bence ya.
bana bir çift lavaş.
Bilmiyorum.
Evet, bence
Kazanamayacağım noob.
Oynayalım. Bak yüzde bir ihtimalle bak ben kazanacağım.
Abi
Bekle.
La peach benim şeyim.
Bak ben kazanacağım abi. Bekle. Bekle.
Mina hangi karakteri aldı?
Ultini mi atacağım?
Dynamite.
Hayır hayır.
Sen?
Ulti gelmiş.
Edgar.
Allah. Ben kaç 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 kaç.
Ananı amına.
Kaç.
Ya benim şeylerimi çalıyorsun. Ah sağ ol.
Bana ne çalarım oğlum, bana ne?
Ama Mina yanında.
Madem çalıyorsa al bakalım ultiyle öl.
Hoppa baba baba yok oldu. <laughs> Tekte.
Ama ulti attı.
Ama Edgar'la olmaz.
Ama Edgar'la kimseyi yenemezdim oğlum
Ay.
Edgar'ı yenemezsin.
ya.
Edgar'ı Edgar'la atmalısın.
Burada bu hesabımda Edgar yok ama e, tabletteki hesabımda var.
O zaman bak sessiz olun.
E, buradan bakacağım şimdi ben. <clears throat> Ne?
Hiç görmedim. Ben görmedim, ben duymadım, ben konuşmuyorum.
Tamam.
Görüyorsunuz ama Mina'ya söylemeyin. Siz de Mina'nınkine bakın söylemeyin.
Bak bakayım kim almış ki ben.
Bekle.
Side'nin kulağına söyleyebilirsin.
Dur dur yok yok ben bakarım. Bakayım. Ha anladım.
Hmm. Bu turda da kaybedeceğim ki.
Aa. Güzel olmuş. Güzel.
Aa. Kesin kesin ya.
Bileyim mi?
He he inanmıyorum. Bilmem. Yok ya. Belki de öyledir.
Tamam hadi başlayacaksan başla.
Bak.
Wow.
Dostluk savaşı diyor ama bence sizinki düşmanlık savaşı.
<laughs> Öyle değil mi? Aa deri yıl.
Yan yana doğmamız peki, bıktım.
Oğlum ışınlama makineleri oyna. Öyle ne amına.
Öyle.
Öyle.
Hayır, Piper almış.
Para para kesiyorum, sigara fişekliyorum.
Sus la.
<laughs> Yunusları görünce.
Yandan İstanbul'a arabaya biniyor.
Videodasın.
Dam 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 bastık.
Arabadan iniyorum.
Kızları tavlıyorum.
Hayır, hayır. Hayır.
Manita.
Manitayı kesiyorum, Yunusları görünce yolumu çeviriyor.
Yolumu çeviriyorum.
Bom bom.
Bom bom bombastike.
Defa başa fantastik otistik vandarana.
Gelsene bir kanki yanıma gel. Yanına gel bak ne yapacağım Allah. Ha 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 Mina'yı cart curt ettim. Cart curt. <laughs>
Mina çıldır.
Ama ne
İki oldu.
Bay Kemal
yapayım?
Gene kaybettim.
çıldırdı.
Piper'la yani.
Ya sen onu izlesene.
İzlesene.
Ne alayım? Söyle.
Ben buldum.
Ben mi seçtim?
Bu karakteri de yeni almış.
Kulağıma söyle.
Hmm, dur.
Kulağıma söyle.
Dur zaten göstereceğim elimle. Kime? Aman dur bakayım.
Evet oğlum bence.
Bence de o. Ben de.
Ama su yok ya.
Ne yok?
Ne ya?
Su yok, su su.
Su ne lan?
Su da iyi bu.
O zaman bekle.
Efendim? Ne oldu?
Sidre biriniz dükkana baksın.
Tamam. Tamam.
Evet.
Bekliyorum.
Ay ben de saçıma bakacağım.
Neyse ben karakterimi seçtim.
Ee,
Seçtin mi?
dur ben daha seçmedim.
Ne seçtin?
Senin gösterdiğini.
Tamam.
Ben hazıra basmıyorum iki dakika Sidre gelene kadar.
Sidre. Tamam ben de.
Gel kulüpten bir şeyler söyleyelim.
Allah ben yanlışlıkla söyledim. Dur.
Ben yeneceğim, ben yeneceğim yazmış oraya. Yazmış ders. Zaten yeneceğim. <laughs>
Bom bom bombastike kef o baba fantastike bu rapçiler otistike.
Bak şimdi çok komik bir şey.
Çiğ köfte ayran ben sana hayran.
Çiğ köfte ayran ben sana ayran. Çiğ köfte ayran ben sana ayran. La. Bir dur.
En güzel kızlar bende var.
Ne var?
En sarışınlar bende var. En kalitelisi de bende var. Aa, son kullandığımız emojileri koyalım mı buraya?
Ay, sus be. Çok güzel bir şey aldım.
Ne demek o? Bombastik side eye burun. Ne demek o?
Bombastik burun işte. <laughs>
Bak ne göster, ne yapacağım. Bak e, son kullandığımız emojileri bir böyle koyalım.
Ay abi benimki. Benimkinde başka bir şey var.
Ya tamam tamam hadi hadi.
Abi ayıp ama.
Ne, tamam koy, koy. Emoji emoji.
Koydum.
Kefo baba.
Bak benimki sansürüyor.
Ne ama göster.
Bak.
Burun. Bu bu. Ha tamam. Tamam bunu koyma.
Tamam.
Sonra şunu koy.
Koydum. Ben en üsttekileri koydum. Direkt.
Ya ben yanlışlıkla koyamadım be.
Sidre. Hadi.
Hadi başlayalım.
Hadi.
Hiçbir bok görmedim ama. <laughs>
Başlar.
Pom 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 pom.
Abi ama benim karakterim o ama bak Colt almış işte.
Arkadaşlar ben hiçbir şey yapmıyorum.
Arkadaşlar sen hiçbir şey yapma.
Koltuğu aldım.
Azra ne yapıyorsun?
Annem arıyor.
Annen arıyor.
Mina.
Buralarını böleriz yalnız.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Hayır gerek yok gerek yok. Ben videoyu durdurdum zaten orada.
Ben iki dakika gidip geleyim, geliyorum.
Tamam. Ya ben istemiyorum ki.
Ben durdurmadım ama ben bölerim capcuttan, sorun yok.
Tamam.
Ne? Ben alacağım onu.
Tuttuk boğazım hiçbir şey çekmiyor.
Ne oldu ki acaba? Ne oluyor?
Evet.
Ben
Bombastic side eye. Burum.
Nasıl yani?
Boğazım hiçbir şey çekmiyor.
Ya,
Ben bunları size getirdim.
ben küçük olanı alsam olur mu?
Yok ben ona. Sana getirdim. Sen Bay bay.
Ay tamam, ben büyüğü alırım, tamam, büyük benim.
Sen Azra'dan büyük.
Oo tamam.
Sen on bir yaşındasın.
Bunu sen açmaya mı çalıştın?
Yok.
Hayır.
O şansıma
Aa, hayır gittim ben gittim.
Elmalı
Yanlış yerde kullandım aksesuarı ya.
İşte ben kazandım.
Aşığım ben bunu. Tamam, teşekkürler.
Tamam.
Hemen geliyorum.
Ben kazandım.
Annem söyledi zaten.
Başka güzel bir karakterimi alıyorum.
Bence artık normal maç oynayalım ya.
İyi tamam bir tane daha karakter aldım ondan sonra.
Tamam, ben de aldım.
Ne aldın acaba?
Acaba ne?